Etkisiyle, güneşin etkisiyle bazı şeyler birdenbire e, buluşmuş olabilir. O buluştu mu sen o kadarını bir varsay, zaten basit bir şey dedim diyor. Yani bu açıktan söylemediği ama yapmak istediği şey bu, çünkü akış bunu gösteriyor. Yani geçmişe doğru olan e, böyle, üstelik onun tedrici bir şekilde e, böyle aşamalı ve çok yumuşak geçişler ile hissedilmeyecek kadar. O yüzden bugün niçin evrimi göremiyoruz, nerede bu, bütün canlılar olduğu yerde duruyor dediğinizde diyor ki hissetmiyorsun. O yine işliyor ama çok yavaş işlediği için öyle göremezsin. Fakat zaman perdesini kaldırıp baktığın zaman böyle yüz binlerce sene, milyonlarca sene, o zaman bambaşka bir fotoğraf çıkıyor, canlı başkalaşıyor, zamana ihtiyaç duyuyor. Şimdi bu aslında yaklaşımdaki kişiye verilmek istenen temel düşünce, her ne kadar ilk canlının cansızdan nasıl oluştuğuna dair bir açıklama olmasa da ilk canlının mevcut canlıdan çok daha basit, çok daha ilkel ve bir o kadar hani kolay oluşabilir. Onu size bırakıyor. Kolay denk gelebilir. Çünkü bütün bu felsefenin içerisinde ne var? E, yapan ve eden, e, fail dediğimiz el olmaksızın bir şeylerin e, kazara, rastlantısal bir şekilde ortam beklentisiyle eşleşecek, doğal seçilim diyor buna. Ortam beklentisiyle eşleştiği oranda da kalıp devam edecek bir şekilde otomatik ilerlemesi. Dolayısıyla bu sistemin bütün felsefesinin yapan, eden, yani oluşturan bir etkiyi, eli görmezden gelerek veya yok sayarak modelleyebilmek. Bu çok zor bir şey. Çünkü bugün iç içe bulunduğumuz hayatta hepimizin aşina olduğu bir şey var. Yani bir şey yapılmışsa onun bir yapanı edeni vardır. Bilimde de bu böyle. Yani bilimi ele aldığımızda evrim başka bir yerdedir, bilimse şayet. Çünkü doğası itibariyle diğer bilimin kodlarıyla, doğasıyla uyuşmaz bir haldedir. Neden açıklayacağım? Çünkü bilimde biz e, madde olması lazım diyoruz. Madde artı bilgi olması lazım diyoruz. Madde bilgi yetmez. Bir de bu maddeyi bu bilgiyle e, sisteme dönüştürecek, bir ürüne dönüştürecek, kişiye yapacak birine ihtiyacımız var. Ancak o zaman eşittir bir sistemsel ürün ortaya çıkıyor. Yani şu bile, ben bundan yapmak istiyorum, neye ihtiyaç duyarım derseniz, e, malzemeye ihtiyacınız var. Bunun malzemesi var. Malzemesini bulsanız bu birdenbire oluşmaz. Bunun bir sistemsel hali var. Bunun bilgisini bilmeniz lazım. Bunu, bunu böyle ince nasıl yapacaksınız? Üstüne bunu nasıl baskıyı kuracaksınız? Bunu altını nasıl yapacaksınız? Bu bilgilerin hepsi elinizde olsa bile bu bilgiyle bu şeyi yan yana koyduğunuzda bu ortaya çıkmıyor. Birinin bunu yapması lazım. Şimdilerde biliyorsunuz eskiden gidip mobilyayı e, hazır halde alıyorduk. Şimdi e, büyük böyle e, marketler satıyorlar. Kutu kutu bütün parçalarını satıyorlar. O malzeme o. Yanına bir tane kitapçık koymuşlar. Orada da bilgi var. E ne yapacağım? Bana dolap lazımdı. Siz bana kartonlar içerisinde e, malzeme verdiniz diyecek olsan, kim yapacak bunu dediğimde diyor sen yapacaksın. Biz hepsini numaralandırdık. Çivisi, vidası, hatta alet edevatı bile içerisinde var. Bunu götür sen yapacaksın. Bakın bu bütün hayatımızda geçerli olan bir şey. Ve hayatımız boyunca bundan gayrı bunun olmadığı herhangi bir şey deneyimlemedik. Yani bir çay içmişliğimiz varsa bile orada da bu var. Malzeme var, yani madde var. Ee, onu bilgiye ihtiyaç var, onu çay yapmak. Yani bilgiyi aradan çıkardığınızda malzemeyle bir adamı yan yana koyun, oradan da bir şey çıkmıyor. Nasıl yapacağını bilmesi lazım. Dolayısıyla bu temel varoluşsal e, boyutta madde artı bilgi artı yapacak biri, buradan bir e, sonuç çıkar. Şimdi bütün bilim böyle bir sistemsel yapı gördüğünde e, bunu söylüyor. Diyor ki madde var, bilgi var ve bu bilgiyle bunu yapmış biri var. Yani cep telefonunda olsa, arabada olsa. Ve peki e, bu baştan böyle kurulmalı demiş oluyoruz. Yani bilgisiyle, malzemesiyle, yapanıyla. Evrim ne yapmaya çalışıyor bize? Bizi bulunduğumuz zamandan geriye doğru e, götürüp, çok çok geri bir noktaya doğru götürüp, kontrol edemediğimiz, orada maddeyle ilgili bir sıkıntısı yok. Madde zaten doğada var diyor. Onunla ilgili bir açıklaması yok. Bilgiyle ilgili olan kısmı kazara diyor. Yani bu malzemeler yan yana geldiğinde doğaları itibariyle bu malzemeler tut ki böyle birbirlerini çeksinler.
Hani yapacak biri, ona ihtiyaç yok. Bunlar böyle doğal olarak birbirlerini sevecekler ve e, oluşacak. Bir arkadaş diyordu ki yani bu hurafenin e, affedersiniz e, daniskası, yani evvel zaman içerisinde, kalbur zaman içerisinde, göletin birinde işte şöyle şöyle amino asitler, böyle böyle maddeler yan yana gelse, şöyle şöyle bir şey oluştursa. Bugün baktığımız zaman yani hadi Darwin e, hücreyi çok basit bir yer olarak görüyordu. Biz bugün hücrenin içerisine girdik. Hücrede bir yapı var, sistem var. Hücrede bir dünya var. Benim üniversite okuduğum yıllarda e, komşu odada kalan tıp öğrencisi arkadaşım bir gün masanın üstüne şöyle kalın bir kitap koydu. Üzerinde yazıyor hücre. Kitap böyle. Dedim ya bu hep hücrenin içerisindeki iş ve işleyişi mi anlatıyor? Özetle dedi. Yani bugün hücre dediğimiz zaman bizim en büyük metropolümüzü düşünün mesela dünyada. İstanbul gibi, New York gibi. Ondan çok daha karmaşık bir sistem düşünmeniz lazım. Dolayısıyla bugün hücreyi bu kadar tanımışken ilk hücrenin kolayca, basitçe kendi başına olabileceği gibi bir varsayımdan o kadar uzağız ki devamındaki çeşitlenmeyi hani şöyle çeşitlenmiş, böyle çeşitlenmiş demeye hiç gerek kalmadan canlılıkla ilgili ilk varsayılan şeyin zaten karmaşıklığı bundan daha beter. Yani sizin görüntü olarak baktığınızda insan gözünüze iri geliyor, karmaşık geliyor. E, hücre mini minnacık ama sistem olarak baktığınızda hücrenin bundan geri kalır bir tarafı yok. Beş başı mamur bir sistem. Eğer sayısal bir olasılık olarak bu ikisinin kazara oluşmasını hesaplayacak olsanız karşınıza çıkacak rakamın birbirinden çok farkı yok. Yani teorik olarak baktığınızda böyle bu kadar geri gitmenin, basitleştirmeye çalışmanın bir anlamı kalmıyor. Hücre zaten olağanüstü karmaşık. Ve biz bugün hücreyi daha fazla daha fazla öğrendiğimizde o ihtimali daha fazla yok ediyoruz. Yani bilimde daha fazla yol aldığımızda sistemlerin mikro dünyasındaki iş ve işleyişlerin olağanüstü bilgiye dayandığını, yoğun bilgiye dayandığını, bugün keşfettiğimiz kısmının bile çok azı olduğunu, burada çok olağanüstü, hani bilim diyebiliyor musun? Biz mesela hücreyi bitirdik. Bu kadar çok yoğun bilgi vardı ama hepsini çıkardık. Hayır hayır. Daha alacağımız çok yol var. Biz alfabenin belki A'sındayız, belki B'sindeyiz. Dolayısıyla yarınlarda, daha sonraki zamanda daha yoğun bilgiyle karşılaştıkça Evrimin felsefesi yerle bir oldukça olmaya devam ediyor. Çünkü e, ilk baştaki o basit diye canlıdan cansıza geçmesini e, hayali olarak kazara varsaydığımız e, yapı, temel yapı, canlılık yapısı olağanüstü karmaşıklıkta. O bakımdan e, belki o günlerde bunu mektubunda böyle varsayarak hani o gün için bile what a big if demiş birisi. E, bugün hücrenin bu halini bilse içerisinde enerji sistemleri var. Bilginin yazılım hali var. Merkezinde bildiğin bilgiyi depolayan ve bilgiye uygun olarak dışarıda yani sitoplazmada iş ve işlemleri yürüten bir sistem var. Bilginin hani sadece cari olduğu değil, ayrıca depolanıp ona göre iş yapıldığı bir ortam. Çünkü bir akışta bilgi zaten hani işin içerisindedir. Ee, bu bilgiyi bir yerlere yazıp da ona göre iş, işlem yapmak bu insanların yaptığı bir şey. Yani hayvanlar yazmazlar mesela. E, ahırın bir kenarına sabah şu saatte kalkacağım, akşam bu saatte geleceğim. Bundan sonraki haftalık şeylerimizi değiştirelim, şöyle yapalım. Bir planlama, e, yazı, e, mind dediğimiz akıl sahibi e, insanın yaptığı bir şey. Bir tarafa bilgi kaydını düşürmek. Bu soyut bir beceri. Hücre bunu kendi merkezinde bilgiyi yani iş ve işlemlerini e, ona göre yaptığı bir yerde, çekirdekte, D N A dediğimiz yerde zaten bir alfabeyle yani nükleotitler üzerinden yazılı halde tutuyor ve iş ve işlemlerini buna göre yapıyor. Siz öyle basit kara bir delik gibi hani varsayalım ki oldu dediğiniz bir şey değil, olağanüstü bir yapı. Şu halde canlılıktan cansız, cansızdan canlılığa geçiş bir, tek bir hücre varsayımında bile olsa eğer bunu basitleştirebilmek, kolay yutulabilir hale getirmek, kolay varsayılabilir hale getirmek için yaptıysanız, e, bunu teorinin de dışında tutarak yapsanız bile e, bunun bir manası yok. Çünkü orada çok karmaşık e, bir dünya ile karşı karşıyayız. Şimdi e, termodinamiğin ikinci bir yasası entropi. E, entropi diyor ki bir sistemde var olan düzen, yani baştan kurulmuş bir düzen, e, zaman ile bozulmaya yüz tutar. Bu, bu alemde her şey için geçerli. Termodinamiğin yasası bu. Evrim ise bize o baştan öyle ya da böyle varsay dediği canlılığı, yani çok basit bir bilgi içeriyor. Zamanla bilgisinin artacağına, karmaşıklaşacağına, daha gelişip ilerleyeceğine bizi inandırmak istiyor. Yani zamanı lehte kullanmak istiyor. Halbuki Dedim ya, evrim hariç bilimin bütün alanlarında böyle bir dünya yok yani. Hayatta da böyle bir dünya yok. Bir sistem bilgiyle kurulur daha baştan itibaren. Ee, sonra e, bunun devam etmesi zamana karşı zordur. Yani e, geriler. Sürekli geriler. Yani arabayı aldınız, o on sene sonra daha e, geriler. Sistemler şey yapar, e, bozulur. Gelişmesi için sizin ona bilgi ilave etmeniz lazım. Düzenleyici bir elin ilave etmesi, e, ilave bilgide bulunması lazım. Ben deniz e, kalite çalışıyorum bir yandan. Mesela biz sistemleri kurduğumuzda bu sistemlerin en azından mevcut haliyle bile devam edebilmesi için e, bakımda olması, sürekli e, bildirimlerin alınması, gözetilmesi gerektiğini söyleriz. Geliştirilmesi için de işi bilen birinin bunu alıp ileri doğru götürmesi lazım. Şimdi siz diyelim ki sisteminize bu buradaki işinizi düşünün. Bir adam aldınız, hiçbir şey bilmiyor. E, işe başlattınız, gelmiş bir şeyler yapıyor. Bilmeyen bir el dokunduğunda ne yapar? Bozar. Ya daha yeni geldi, o işi bilmiyor, sen onu niye verdin onu dersin. Çünkü bilgi katabilmesi için bilmesi lazım. Bilgisine sahip değilse bozar, bir şeylerde müdahalede bulunursa. O bakımdan bütün yani entropi kaidesi e, sisteme sizin bilgi ekleyerek ilerletmenizi öngörür. Evrim ise bırak bilgi eklemeyi haricen zamana karşı bizden o sistemin kazara bilgi ile, yani nereden alıyorsa bu bilgiyi, e, iyileşmesini öngörüyor.